E-Devlet esnafa kira ve gelir kaybı desteği başvurusu nasıl yapılır? Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan, esnafa kira ve gelir kaybı desteği başvurularının yeniden başladığını duyurdu. Bakan Pekcan, son dakika açıklamasında başvuruların E-Devlet üzerinden alınacağını ifade etti. Peki esnafa kira ve gelir kaybı desteği başvuruları için son gün ne zaman? Bakan Pekcan açıklamasında, bakanlığımıza ulaşan talepler üzerine esnaf ve sanatkarlarımızla gerçek kişi tacirlerine yönelik kira ve gelir kaybı desteklerine yeniden başvuru imkanı sağlıyoruz. Buna göre destekten yararlanma şartlarını taşıyan fakat başvuruda bulunmayan esnaflarımız başvurularını bugünden itibaren 31 Mart 2021 saat 23.59'a kadar E-Devlet üzerinden yapabileceklerdir. Hayırlı olsun ifadelerini kullandı. E-Devlet esnafa kira ve gelir kaybı desteği başvurusu nasıl yapılır? E-Devlet üzerinden TC kimlik numaraları ve şifreleriyle sisteme giriş yapan insanlar, Ticaret Bakanlığı hizmetleri altında yer alan kira destek başvurusu ve gelir kaybı desteği başvurusu hizmetlerini kullanarak başvurularını gerçekleştirebilirler. Formu dolduran kişiler başvuruları bu adreslerden tamamlayabilirler.